Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda yine 6. ünitemize geçiş yapmış bulunuyoruz ve ilk konumuz Atatürk dönemi Türk dış politikasının temel ilkelerine değineceğiz. Bunlar tam bağımsızlık, gerçekçilik, akılcılık, mütekabiliyet yani karşılıklılık, barış ve milli menfaatleri esas alma, Türk ve dünya kamuoyunu dikkate alma. Evet, dış politika derken ne anlamalıyız? Bir kere bir devletin milli çıkarlarının biçimlendirdiği hedeflere ulaşmak için diğer devletlerle ve uluslararası kurumlarla olan diplomatik, ekonomik, siyasi ve hukuki ilişkileri içine alan siyasetine biz dış politika diyoruz arkadaşlar. Dış politika bu anlamda önemli. Yani diğer devletlerle ve kurumlarla olan ilişkimizi belirliyor. Peki Atatürk dönemindeki Türk dış politikasının temellerine baktığımızda bir kere tam bağımsızlığı hedefliyor. Gerçekçilik, akılcılık, barış ve milli menfaatleri esas almayı hedefliyor. Türk ve dünya kamuoyuna dikkate almayı gerektiriyor. Yine mütekabiliyet bunlar arasında sayacaklarımızdan arkadaşlar. Tam bağımsızlık derken siyasi, mali, iktisadi, adli, askeri, kültürel ve benzeri bu saydıklarımın herhangi birinde bağımsızlıktan mahrumiyet, millet ve memleketin gerçek anlamıyla bütün bağımsızlığından mahrumiyeti demektir demiş Atatürk. Yani burada dikkat etmemiz gereken husus tüm her alanda özgür olabilmek. Tek birinden değil, hiçbirinden taviz vermeden her alanda bağımsız olmaktan bahsediyor ve Atatürk bu ilkeyi kendisinde benimsiyor. Gerçekçilik, büyük hayaller peşinden koşan, yapamayacağımız şeyleri yapar gibi görünen sahtekar insanlardan değiliz. Yani ayaklarımız yere sağlam basacak, gerçekleşmeyecek şeylerin peşinden koşmayacağız. Gerçekleşilebilir hayaller kuracağız, yapabileceklerimizi yapmaya çalışacağız demeye çalışmış. Biz daima gerçek arayan ve onu buldukça bulduğumuza inandıkça ifadeye cüret gösteren adamlar olmalıyız. Bir diğeri akılcılık. Akılcılık, akıl, mantık ve zeka ile hareket etmek bizim en belirgin özelliğimiz. Yani zaten Mustafa Kemal'in felsefesinin temeli nedir? Mustafa Kemal felsefesi akıl ve bilimdir. Akıl ve bilime dayanır her şey. Safsatayla uğraşmaz. Geçiyorum mütekabiliyet, karşılıklılık, eşitlik. Şüphesiz hukukumuza, şeref ve değerimize saygı gösterildikçe karşılıklı saygıda asla kusur etmeyeceğiz. Yani her şey karşılıklıdır demek istiyor. Bütün devletlerde, bütün devletlerle olan ilişkilerimizde karşılıklılık esası vardır. İnsan ait olduğu milletin varlığını ve mutluluğunu düşündüğü kadar bütün dünya milletlerinin huzur ve refahını düşünmeli ve kendi milletinin mutluluğuna ne kadar kıymet veriyorsa bütün dünya milletlerinin mutluluğuna hizmet etmeye elinden geldiği kadar çalışmalıdır diyor. Yani biz kendimizin varlığını ne kadar, kendi huzur ve refahımızı ne kadar düşünüyorsak başkalarını da aynı şekilde düşünebiliriz. Aslında burada biraz da barışçılık özelliğini de görüyoruz. Barış ve milli menfaatlere esas alma zaten Mustafa Kemal'in o Evrensel sözü yurtta sulh, cihanda sulh, yani yurtta barış, dünyada barış. Ben düşündüklerimi önce milletimin arzusunda, ihtiyaç ve iradesinde görmeyi şart sayan ve bunu gördükten sonra ancak uygulaması ile kendimi vazifeli bilen bir adamım diyor Mustafa Kemal. Yani halkın arzusu, ihtiyaç ve iradesi şeklinde kendimi ancak yönetebilirim, pardon yönlendirebilirim. Ben savaşçı olamam çünkü savaşın acıklı hallerini herkesten iyi bilirim. Savaş zorunlu ve hayati olmalı. Öldüreceğiz diyenlere karşı ölmeyeceğiz diye harbe girebiliriz. Ancak millet hayatı tehlikeye uğramadıkça savaş cinayettir. Yani keyfi olarak yapılan hiçbir savaşı desteklemez Mustafa Kemal. Türk ve dünya kamuoyunu dikkate alma süreci, dış siyaset bir toplumun iç kuruluşu ile sıkı şekilde ilgilidir. Çünkü iç kuruluşa dayanmayan dış siyasetler daima mahkum kalırlar. Bir toplumun iç kuruluşu ne kadar kuvvetli ve sağlam olursa dış siyaseti de o nispette güçlü ve dayanıklı olur. Yani içteki güç aslında dışı da etkiliyor. Dıştaki güç içi etkiliyor. Yani biz başarılı bir dış siyaset izleyen toplum olabilmemiz için içteki siyaseti de kontrolümüz altına almalıyız. Dış siyaset iç kuruluş ve iç siyasete dayandırılmak zaruretindedir. Yani iç kuruluşun tahammül edemeyeceği genişlikte olmamalıdır. Yoksa hayali dış siyasetler peşinde dolaşanlar dayanak noktalarını kendiliğinden kaybederler demiş Mustafa Kemal. Evet, Atatürk dönemi Türk dış politikasının ilkeleri bu şekildeydi. Peki Atatürk dönemi Türk dış politikasının konuları neler olmuş? Bunu bir sonraki videomuzda göreceğiz arkadaşlar. Yabancı okullar sorunu, Musul sorunu, nüfus mübadelesi sorunu, dış borçlar sorunu, Sadabat Paktı, Milletler Cemiyeti'ne giriş, Boğazlar sorunu, Balkan Antantı ve Hatay konusu olarak göreceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.